Sevgili arkadaşlar, bugün burada sağlıklı yaşamın ve dengeli beslenmenin önemini konuşmak için bir araya geldik. Sağlık, hayatımızın en değerli hazinesidir ve bu hazineyi korumak, onu geliştirmek bizim elimizde. Dengeli beslenme, vücudumuzun ihtiyacı olan besin maddelerini almanın en etkili yoludur. Her gün tükettiğimiz gıdaların bedenimiz üzerinde büyük bir etkisi vardır. Yeterli protein, sağlıklı yağlar, kompleks karbonhidratlar, vitaminler ve mineraller içeren bir beslenme düzeni, hem fiziksel hem de zihinsel sağlığımızı destekler. Unutmayalım ki, sağlıklı yaşam sadece fiziksel aktivite ve beslenme ile sınırlı değildir. Stres yönetimi, yeterli uyku ve pozitif düşünce de sağlığımızı etkileyen önemli faktörlerdir. Kendimize zaman ayırmak, sevdiklerimizle vakit geçirmek ve doğayla iç içe olmak ruh halimizi iyileştirir. Bu süreçte kendinize hedefler belirleyin. Küçük adımlarla başlayın. Belki her gün bir meyve yemeği ya da haftada 3 gün yürüyüş yapmayı hedefleyebilirsiniz. Kendinizi zorlamadan, keyif alarak ilerlemek en önemli şeydir. Son olarak, sağlıklı yaşam yolculuğunda sabırlı olun. Değişimler zaman alır ama attığınız her adım sizi daha sağlıklı bir geleceğe taşır. Unutmayın, bu yolculuk sadece bir hedef değil, yaşam tarzıdır. Sağlığınıza dikkat edin, kendinize iyi bakın. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.